Stetoskopumla geldim. Belki tıp fakültesi mezunu olduğumu hatırlatmak niyetiyle, yani tıp doktoru olduğumu hatırlatmak niyetiyle. Ama tıp fakültesinde öğrenemediğim ama çok daha sonra öğrendiğim bir gerçeği de hatırlamak niyetiyle stetoskopumla buradayım. Bununla biz insanın kalbini, insanın akciğerinin nefeslerini ya da gerektiğinde bağırsak seslerini dinleriz. Ancak bunu kulağımıza taktığımızda bir insanın kalbinin sesini duyabiliyoruz. Lap tap, lap tap, lap tap, lap tap. Bunu takmadığımızda duymuyoruz. Hatta ben kendi kalbimin sesini de ancak bunu takınca duyabiliyorum. Sizin kalbinizin sesini duymak istediğimde yine stetoskopumla duymak zorundayım. İnsanın aklına şu geliyor: keşke buna ihtiyaç olmasaydı ve kalp seslerini sürekli dinleyebilseydik. Yani insan kendi kalbinin sesini duyabilseydi sürekli. Lap tap, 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 lap tap. Memnun olur muyduk? Çünkü her an, her an durabileceğini düşünürdük. Her an çalışan şey, sürekli kasılıp gevşeyen o şey her an durabilir diye bize kendini hatırlatır. İşte bu yüzden bir insan kalbinin sağlığını yitirdiğinde der ki kalbim var. Ama o güne kadar kalbi yok muydu? Vardı. Ama kalbi ona yokmuş gibi yaptı. Yani kalbini göğsüne koyan ona kalbini unutturdu. Verdiğini öyle verdi ki verdiğini sana unutturdu. Senin unutmanı sağladı. Sana ikide bir hatırlatıp lap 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 ben sana kalp verdim, kalp verdim, kalp verdim, kalp verdim, kalp verdim, kalp verdim, kalp verdim diyebilirdi, demedi. İşte bakın hiçbirimiz kendi kalbimizin sesini bu stetoskopu takmadığımız sürece duymuyoruz. Ve bu yüzden göğsümüzde bir kalp taşıdığımızı unutuyoruz. Durabilen bir kalp taşıdığımızı unutuyoruz. Sanki kalbimiz yokmuş gibi yaşıyoruz. Sanki kalbimiz hiç durmayacakmış gibi yaşıyoruz. Sanki hiç yorulmayacakmış gibi yaşıyoruz. Bu sessizliğe güvenerek kalbimizi unutmaya dayanarak ukalalık da ediyoruz. İsyan ediyoruz. Ben var ya ben gibi laflar ediyoruz. Ve bunun türevleriyle göğsümüze kalbimizi koyup da ben sana kalp verdim dememe nezaketi gösterene, adeta verdiği şeyi unutmamıza sırf bizim iyiliğimiz için izin verecek letafette olan birine kafa tutuyoruz. Tıp fakültesinde öğrenmediğim ama çok daha sonra sinema dersi alırken öğrendiğim gerçek tam da buydu. Bir organ sağlığı bozuluncaya kadar varlığını hissettirmez. Eğer bir insan bir organının varlığını hissediyorsa anlayın ki o organın sağlığı bozulmuştur. O organ artık tam değildir, tekliyordur. İşte bu yüzden kalbim var deriz. Oysa hep kalbimiz vardı. Demek ki bir insanın kalbinin varlığını unutması ona iyilik.
En az kalbinin çalışması kadar iyilik. Eğer kalbimizin sesini sürekli duysaydık ki bazı hastalarımız psikolojik olarak kalp seslerini duyduklarını varsayarlar ya da gerçekten duyuyor olurlar. Onların gecesi kabus, gündüzleri felaket olur. Şimdi durdu, şimdi duracak, şimdi durdu, şimdi duracak, şimdi durdu, şimdi duracak. Gözüne uyku bile girmez. Ama gelin görün ki bize kalbimizin sesini kalbimizi veren duyurmuyor. O kadar ki kalbimizin olduğundan gafil oluyoruz. Ama kalbimizin olduğundan gafil olmamız bize nimet. Kalbinin sesini duyanlardan hatırlayın. Bir insanın kalbinin sesini duyması onun için azap. Ya da gerçekten böyle bir şey olsaydı derdik ki arkadaşlar bu akşam en fazla 20 kişi gelsin. Bütün kalp seslerinin böyle şak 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 kendi hep beraber karıştığını düşünün. Bakın hiç ses yok ortalıkta. Hepimiz kalpsiz gibiyiz. Allah öyle veriyor ki verdiğini verdiğine hissettirmiyor bile. Onun için büyüklerimiz derler, gaflet nimettir. Ben şu anda bir burnum olduğunu hatırlıyorum. Burnumdan gafil değilim ama gaflet de nimettir. Allah'ın cömertliğini, yaratıcının cömertliğini anlamamız için onun bize veriş şeklini de hatırlamamız gerekiyor. Bir kalbinin olduğunu sana unutturan, ben sana kalp verdim demekten adeta nezaketle çekinen diyor ki ben o kadar varım ki, ben o kadar seninleyim ki, ama bütün bu varoluşuna rağmen yokmuş gibi yapar, yokmuş gibi yapar. Gerçekten de vermemiş gibi yapar, vermiyormuş gibi yapar. Olur, unutabilirsin der. Nefesini unutabilirsin, kalbinin atışını unutabilirsin, nabzını unutabilirsin, damarının sürekli kanla dolu olduğunu unutabilirsin. Sorun değil. Bunu ben de böyle istiyorum çünkü gerçekten nimetin tadını ancak böyle alabilirsiniz. Demek ki Allah öyle bir vermeyle veriyor ki verdiğini verdiğine unutturabiliyor. Gafletimizi de nimet sayıyor. Buradan başka